Der S V Molbergen musste verletzungsbedingt auswechseln.
MOLBERGEN hata, MOLBERGEN hata sevgili seyirciler. Markus, Markus ceza sahasına girdi.
Aus dem Spiel die Nummer zwei, unser Kapitän Robin Budde, und neu ins Spiel mit der Nummer zwanzig, Michael Stopzig.
Molbergen'in oyuncu, aferin, aferin, of, aferin, aferin Cem Önder. Aferin, çizgi, çizgiden çıkarttı. Vurdurmayın, vurdurmayın, vurdurmayın. Çizgiden çıkarttı topu Cem Önder sevgili seyirciler. Çizgiden, çizgiden, çizgiden. Sefa Oral pres yaptı fakat yerde kaldı, yerde kaldı Ömer'i. Umarız. Evet, ayağa kalktı, şükürler olsun. Sefa'mız geçmiş olsun Sefa. Sefa sakatlığını geçirdi. Hızla kendi bölgesine doğru ilerliyor. Kaleci de topu Sefa'mıza bölgen hata, MOLBERGEN hata ve kalemizde golü gördük sevgili seyirciler. MOLBERGEN Amasyaspor'umuzun yapmış olduğu hatayı affetmedi. Cezasını golle kesti Ahmet Yılmaz. Hadi Ahmet'im, hadi. Bir tek ümidimiz sizsiniz. Hadi Ahmet'im. Tekrar, evet. Hadi Ahmet Yılmaz. Evet, Ahmet Yılmaz hızlı ilerliyor sevgili seyirciler. Ahmet Yılmaz abisini görecek. Abisini abisini aradı, daradı, daradı, abisini aradı, daradı ve golü aradı, daradı ve gol attı sevgili seyirciler. Muhteşemsin, muhteşemsin Ahmet Yılmaz. Muhteşemsiniz çocuklar. Muhteşem, muhteşem, muhteşem. İşte gol, işte gol, gol, gol sevgili seyirciler. Ahmet Yılmaz'ın oyuna girmesiyle o oyun alevlendi sevgili seyirciler. İkinci yarı bir, alev, bir ara alevlendi.
In der einundsechzigsten Spielminute der Ausgleich eins zu eins Mario Rode.
Alper Yılmaz'ın da oyuna girmesiyle alevlendi. Ve Ahmet Yılmaz bulmuş olduğu pozisyonu, bulmuş olduğu pozisyonu değerlendirdi ve kalecinin sol tarafından, sol tarafından direğe değerekten içeri gol hanesine Amasyaspor bir, MOLBERGEN Spor bir ya olaraktan yazdırdı.
Torschütze mit der Nummer siebenundsiebzig, Ahmet Yilmaz.
Dakika altmış üç, dakika altmış üç sevgili Amasyaspor'un sevgili muhteşem seyircileri kullandı. Aferin Bayram Koç'tan Sefa Oral, defansın belge geçilmez e, oyuncularından bir tanesi de Sefa Oral. Evet. Aferin Sefa. Aferin. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ben bunu VAR'a gideceğim abi. Ne oldu ya? Elfmete oldu. Ne oldu? Ben onu anlamadım yani.
MOLBERGEN takımı penaltı atışını on dört numaralı oyuncusuyla kullanacak. İnşallah bunu bizim kaleci alacağının inancındayım. Evet, hadi kalecimiz. Konsantre oldu bizim kalecimiz. Ve MOLBERGEN takımı iki bir öne geçiyor. Tekrar Ahmet Tartı. Ahmet Tartı, hadi koçum. Dan nereye? Yanek. Yanek hızlı ilerliyor sevgili seyirciler, cezasına girdi ve girerken düşürüldü ve düşürüldü ve faul atışını kazandı. yirmi bir numaralı oyuncu hemen topun başına geçti fakat yetmiş numaralı yedi numaralı oyuncu faul atışını kullanacak Amasyaspor'dan Alper Yılmaz'ımız. Hadi Yılmaz'ımız, cepheden belli Yılmaz, Yılmaz, Alper Yılmaz diyemedim. Hadi koçum benim yiğidim. Güzel bir orta kes, güzel bir orta kes. Amasyaspor adına ikinci golü kaydetti. Evet, sol taraftaki köşeye, evet. Alper hazır. Evet. Hadi koçum benim, bu atacak, ben atacağım Mustafa abi deyip, ben atacağım deyip bunu, evet Alper, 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 Alper sağ taraftaki direğin dibinden, direğin dibinden adeta yaladı sevgili seyirciler. Adeta yaladı, yaladı, yaladı ve top dışarı çıktı. Evet, aynen böyle Alper'im, aynen böyle. Bu gol gelecek, bu gol gelecek. iki iki olacak. Bunun başka yolu yok, yok, yok. Muhteşem bir pas sevgili seyirciler. Alper Yılmaz, Alper Yılmaz, Alper Yılmaz, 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 Alper Yılmaz. Ne yaptım ben, ne yaptım diyor. Ama oyuna devam. Alper Yılmaz'ımız oyuna devam. Oyunu bırakma yok. Al, ah, evet, Bayram Koç. Bayram Koç'tan nereye? Alper Yılmaz'a doğru. Fakat, fakat, fakat. MOLBERGEN takımı sağ taraftan korner atışını kullanacak. Evet. Atış kullanıldı Numadıray. Oo, aman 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 aman. Üçüncü golü de kalemizde gördük sevgili seyirciler. Üçüncü golü de kalemizde gördük. Ne oldu? Etti. Orada üçüncü gol oldu. Olmaz böyle bir şey. Olamaz, olamaz. Yanek'ten Bayram'a, Bayram'dan Ahmet'e. Ahmet, Ahmet ne oldu? Ahmet ne oldu? Ahmet de sakatlandı. Ahmet de sakatlandı. Aa, ne oldu, ne oldu Ahmet? İnşallah önemli bir şey yoktur Ahmet'imizin. Aa, Sefa ve Mustafa kardeşim yardımıyla oyun dışına alınıyor. Geçmiş olsun Ahmet'im, geçmiş olsun Tartım.
Çok da güzel bir gol attı sevgili seyirciler. Gerçekten güzel gol attı. Ama ne yapalım? Son dakika doksan beşin içindeyiz. Molbergen dört, Amasyaspor bir diyelim ve maçı da bitirelim.